Bilal 25 yaşında yakışıklı bir gençti. Adını dedesi koymuştu. Bilal-i Habeşi gibi olsun diye. Evet, sesi Hazreti Bilal gibi güzeldi. Fakat sesini helal olmayan yerlerde kullanıyordu Bilal. Konservatuvar öğrencisiydi. Tek hayali büyük bir şarkıcı, popstar olmaktı. Öyle güzel sesi vardı ki şarkı söylemeye başlayınca bütün üniversite başına toplanır, onu dinlerdi. Okulda neredeyse çıkmadığı kız kalmamıştı. Herkes onun karizmasına hastaydı. Böylesine gözde olmak Bilal'in hoşuna gidiyordu. Bir gün okulun bahçesinde arkadaşlarıyla oturuyorlardı. Yanlarından baştan başa edep timsali bir kız geçiyordu. Şöyle bir konuşma geçti. Ah ulan ah, şu kızı bir tavlayamadık. Ne inatçı bir kız. İnatçı olduğu kadar da güzel. Bilal hem konuşulanları dinliyor hem de daha önce görmediği bu kızı süzüyordu. Üzerinde ayağına kadar inen bir pardösü, omuzlarına düşmüş başörtüsü ve edebiyle yürüyordu başı önünde. Bilal atıldı ortaya. Hadi iddiaya girelim. Ben bu kızı tavlarım. Yapamazsın, heveslenme. Hiç kimseyle konuşmaz o dedi arkadaşları. Olsun, ben tavlarım diyorsam tavlarım. Ertesi gün Bilal adını bile bilmediği kızı takip ediyordu. Onu tek başına otururken yakalayınca hemen yanına gitti. Affedersiniz, biraz konuşabilir miyiz? Sizinle konuşmam uygun değil diyerek kalktı yerinden kız. Bunu birkaç kere denedi, olmadı. Artık arkadaşları Bilal'le dalga geçmeye başlamışlardı. Kafaya koymuştu Bilal. Arkadaşlarına rezil olmamak için her şeyi yapardı. Başarılı olamayınca arkadaşlarına ben kızı tavladım, utanıyor, gizli kalsın istiyor falan gibi yalanlar söylemişti. Ama inanmadılar. Kanıt istediler. Bilal'in aklına harika bir fikir gelmişti. Ertesi gün kız yine tek başına otururken yakaladı ve konuşmak istediğini söyledi. Kız kalkıp gidecekken ben namaz kılmak istiyorum, bana öğretir misin dedi. Kız durakladı. Bilal'e döndü. Hiç erkek arkadaşınız yok mu namaz kılan? Ben yardımcı olamam, kusura bakmayın. Bir imamın yanına gidin dedi. Yine gitmeye hazırlanırken Bilal Allah rızası için dedi. Kız artık adım atamazdı. Çünkü rıza denmişti. Bilal bir çay bahçesinde oturup konuşmayı teklif etti. Mecburen kabul etti kız.
Oturdular. Önce adını sordu. Adı Rabia'ydı. Ne de güzel ismi vardı. Ama hiç yüzüne bakmıyordu. Bilal bu durumdan rahatsız oluyordu. Onlarca kız kendinin peşinde koşarken bu kıza ne oluyordu da yüzüne bile bakmıyordu. Rabia sanki bir alim gibi Bilal'e namazı anlatıyordu. Oysa Bilal'in kafası başka yerlerdeydi. Tuzaklar kuruyordu. O sırada sıcak çayı eline dökmüş gibi yaptı ve can havliyle sözde yanan elini sallamaya başladı. Panik olmuştu Rabia. Onun bu halini görünce farkına bile varmadan bir şey oldu mu diyerek elini tuttu. Tam o sırada ağaçların ardında gizlice bir poz patladı. Ve ertesi gün Bilal ve arkadaşları oturmuş kahkaha ile gülüyorlardı. Arkadaşları, helal olsun sana, nasıl da ayarlamış kızı. Biz de kızı namuslu bir şey sanırdık. El ele, göz göze diyerek hayretler içinde resme bakıyorlardı. Kısa sürede tüm okul duymuştu bunu. Okulun en dürüst bilinen kızı bir erkekle çay bahçesinde el ele, göz göze yakalanmıştı. Ve Rabia söylentileri duyunca beyninden aşağı kaynar sular dökülmüştü. Herkes kendisiyle dalga geçiyordu. Nasıl olmuştu bu? Nasıl da inanmıştı? Bilal'i buldu hemen. Yanına gitti. Bu defa gözünün içine bakıyordu Bilal'in. Hem de ne bakış. Bilal erimişti bu bakışlar karşısında. Konuşmuyordu Rabia ama bakışları feryat ediyordu. Konuşmadan ayrıldı oradan. Bir gün, iki gün, üç gün derken tam bir hafta olmuştu. Rabia okula gelmiyordu. Bilal'in gözü her yerde onu arıyordu. Çünkü o bakışı hiç unutamıyor, rüyalarına giriyordu. Bulmalıydı Rabia'yı. Özür dilemeliydi. Çünkü aşık olmuştu. Uzun uğraşlar sonucu buldu Rabia'yı. Evinin kapısını çaldı. Rabia karşısında Bilal'i görünce ne yapacağını şaşırmıştı. Buyurun dedi, başını eğdi. Bilal hiç lafı dolandırmadan benimle evlenir misin Rabia dedi. Bu kez ne tuzaklar kuruyorsun diyerek kapıyı suratına kapatmıştı Bilal'in. Vakit ikindi vaktiydi. Rabia namaz kılmak için ezanı bekliyordu. Ve bir ses yükseldi ilerideki minareden. Bu nasıl bir sesti böyle? Öyle içten, öyle güzel okuyordu ki insanı mest ediyordu. Sanki Bilal-i Habeşi'yi dinliyordu Rabia. Ezan bitmişti ama doymamıştı Rabia. Tekrar tekrar dinlemek istiyordu ezanı. Sonra, sonra minareden bir ses geldi. Bilal de bu. Şöyle diyordu. Rabia, her şerde bir hayır var derler. Bunlar olmasaydı ben namaza başlamamış olacaktım. Senin o bakışın beni doğru yola iletti. Ne olur Miraç'ta hediye edilen namaz hürmetine affet beni. Okunan ezanlar hürmetine affet beni.
Gözyaşları içinde camiye koştu Rabia. Birkaç kişi vardı zaten. Bilal de içlerindeydi. Bitirmelerini bekledi. Namaz bitmiş, herkes dağılmıştı. En son Bilal çıktı kapıdan. Rabia koştu yanına. Keşke bütün herkese duyurmasaydım bütün bunları. Özür dilerim, arkadaşlarla iddiaya girmiştik dedi Bilal. Rabia, hayır onu demiyorum. Minarede söylediklerin. Bilal hiçbir şey anlamıyordu. Ben ezan okudum, ne var bunda dedi. Şaşkınlık sırası Rabia'daydı. Yoksa hayal veya rüya mıydı duydukları? Ne söyledim ki Rabia diye sordu Bilal. Duydu, her şeyi anlattı. Bilal şaşkınlık üzerine şaşkınlık yaşıyordu. Rabia'nın söylediği her şey ezandan sonra ellerini açıp minarede yüreğinden ettiği dualardı. Nasıl duymuştu bunu Rabia? Elbette ki alemlerin Rabbi olan Allah duyurmuştu. Hamdolsun alemlerin Rabbine dedi ve olanları Rabia'ya da anlattı. Artık ikisi de biliyordu ki Allah onları birbirine yazmıştı. Bilal tekrar sordu. Rabia, her şeyi unutup benim helalim olur musun dedi. Rabia gülerek akşam bize gel, babam versin cevabını diyerek oradan uzaklaştı. Diğer hikaye ve şiirleri dinlemek için tüm gönül dostlarını Aşk Hikayeleri sayfamıza bekliyoruz. Allah'a emanet olun.